Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kekemelik terapilerindeki bilişsel kognitif, yani bilişsel davranışsal terapi yönteminin kekemeliğe nasıl uygulandığı noktasını birazcık anlatmaya çalışacağım. Bu konuda kekemelikle alakalı kaçınma davranışlarını azaltıcı terapiyi Amerika'da uygulayan Vivian Sisskin notlarından yararlanıp, faydalanıp bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Bu konuda bildiğiniz üzere kekemelik kekelememekle alakalı düşünce boyutunda oluşturduğumuz bir baskı, bir stres, kaygı ve kekemelikten utanmamızla ilgili olarak kendi içimizde oluşturduğumuz bilişsel yanlış kodlamalardan ötürü duygusal ve bilişsel boyutunu ele alma olarak bakıldığı zaman bu yönünü izale etme, bu yöndeki sıkıntıları olumluya, pozitife doğru döndürmek maksatlı olarak bu şekilde bir terapi yaklaşımı geliştirilmiş arkadaşlar. Ben size bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Burada negatif cycle, pozitif cycle, bir de negatiften pozitif cycle'a doğru ilerlerken yapılması gerekli olan planlı ödevler konusu var. Negatif döngüden başlayalım isterseniz. Burada arkadaşlar düşündüğümüz şeylerin aslında duygularımızı etkilediğini ve bu duygularla, bu düşüncelerle birlikte davranışlarımızın oluşması şeklinde aslında hepsi birbirini etkileyen bir döngüden bahsediyoruz. Burada kekemelikle alakalı olarak struggle halini, yani ki konuşma zorluğu diye adlandırdığımız konuşamama, blokların çok sık yaşanması veya tiklerin ağır boyutlarda olması veya acaba konuşur muyum şeklinde zihninde oluşan büyük kaygıların, büyük anksiyetelerin giderilmesinde bunların arasındaki ilişkiyi anlayıp bunlara göre kendimizi hangi konumda değerlendirdiğimize bakarak burada değişik iyileşmeler yapılabilir. Değişik düzenlemeler, pozitif cycle'a giden düzenlemeler yapılabilir. Negatif cycle'dan başlayalım isterseniz.
Negatif cycle'daki duygu durumu, ben bir sınıfta konuşmaktan korkuyorum. Bir sınıfta konuşmaktan korkuyorum. Konuşma eylemi öncesinde hızlı kalp artışlarım, hızlı kalp atışlarım oluyor. Nefesimde kesintiler oluyor. Nefes alışverişimde müthiş bir kesinti, bir akıcısızlık oluşuyor. Aslında burada nefes alışverişini düzeltsen dahi bu duygu olduğu için, yani konuşmaktan korktuğun için nefes alışverişinin üstünde duygusal durum baskın olduğu için yine kekelemekten veya struggle veya blok halini yaşamaktan insan kendini alamayabiliyor. Orada nefesi çok düzgün, çok iyi nefes alman seni kurtaramayabiliyor. O yüzden bu işin kaynağı duygu, kekemelikle alakalı veya konuşma eylemine karşı oluşan korku arkadaşlar. Şimdi korktuğun zaman davranış olarak hoca seni çağırdığı zaman veya sana seslendiği zaman omuzlarında sanki böyle bir yük, omuzlarına bir şey bindirmiş gibi veya omuzuna büyük bir şeyle vurmuş gibisinden bir şey hissediyorsun. Davranış olarak bunu gösteriyorsun karşı tarafa. Ve bu da senin düşünce olarak, yani aslında burada bir struggle hali yaşıyorsun. Okuyamıyorsun. Çünkü büyük bir yükün altında eziliyormuşsun gibi hem zihinsel hem işte psikolojik, mental olarak bir yükün altında ezildiğin için orada hocanın sana sorduğu soruya cevap veremiyorsun veya hocanın senden istediği kitap parçasını okuyamıyorsun. Ondan sonra düşünce olarak sen de ya ben bu kitabı okuyamadım. İnsanlar benim bir kitabı dahi okuyamadığımı düşünüyor. Benim yetersiz olduğumu düşünüyor. Hatta benim belki de aptal olduğumu düşünüyor. Bu işte aslında bilişsel yanlış kodlama bu. Bilişsel yanlış kodlama bu. Ama bu düşünce öncesinde bunları besleyen şeyler yukarıdaki şeyler ve ondan sonra senin hissettiğin şey suçluluk. Ya ben bir kitabı dahi okuyamıyorum, bir şey dahi beceremiyorum falan filan, tuh bana diye insanın kendi kendini cezalandırma hali. Peki bu işin pozitif cycle'ı nedir? Düşünce boyutunda başta ben kekemeliğimi gösterebilirim. Ben hatta insanların benim kekeme olduğumu bilmesini sağlayabilirim. Onlara kendim başta söyleyebilirim. Yani kekemeliğini kabul etme olduktan sonra zaten olacak her şeye karşı hazırsınız demektir. Zaten onlar biliyor. Ben niye kekelememek için uğraşayım ki falan dersiniz. Bu sizde müthiş bir rahatlama sağlar. Geçen de bir arkadaşımız ben kekeme değilim, ben kekeme değilim diye kekemeliğinden utanıyor <laughs> herhalde. Aslında Yani hiçbir insan kekelemek istemez. Ama bu işin bilişsel boyutlardaki doğruya doğru giden veya nasıl diyeyim netice alma eksenli sağlam adımlarla, mantıklı adımlarla gitmenin yolu maalesef bu şekilde. Düşüncedeki bu kabullenmeden sonra, bu rahatlıktan sonra davranış olarak elini kaldırabiliyorsun. Niye? Çünkü bir problem yok. Ben rahatlıkla zaten kendimi ifade ettim. Veya sorulara cevap verebiliyorsun. Veya bunu kekemeliğini gösteriyorsun yani davranış olarak. Bir problem yok diyorsun. Düşünce olarak insanların senin hakkında iyi bir öğrenci olduğun, çünkü sen öylesin, iyi bir insan olduğu düşüncesini aklına getiriyorsun. Senin kekemeliğinden ötürü insanların seni yargılamadığını veya kekemeliğinden ötürü senin kendini iyi hissetmediğin bir düşünce durumu değil. İnsanlar beni kekemeliğimle alakalı değil, beni öz değerim olan benim iyi halimle, benim karakterimle değerlendiriyorlar diye bu düşünce aklına geliyor. Ve daha sonra hissettiğin şey kendinle gurur duyuyorsun, övünç duyuyorsun. Bu negatif cycle, bu pozitif cycle. Birçok arkadaşımız şu anda negatif döngüyü yaşıyorlar sürekli. Negatif her bir konuşma eylemi öncesinde korkuları var. Onları konuşma eylemine birisi ittiği zaman üzerlerinde büyük bir ağırlık hissediyorlar ve o şeyi ağırlıktan ötürü struggle hali yaşadığı için kendilerini iyi ifade edemediklerini düşünüyorlar ve onunla alakalı insanların kendilerini yetersiz veya bir kitabı dahi okuyamıyor falan diye düşüncelere sahip olduğunu düşünüyorlar ve ondan sonra kendilerinde suçluluk, ya sen bir şey yapmadın ki, kekemesin, tamam olay bu kadar, sadece heceleri tekrar ediyorsun, o kadar yani struggle hali yaşamana gerek yok. Pozitif cycle arkadaşlar budur. Peki bu işi realize etmek için yani negatif cycle'dan pozitif cycle'a doğru giden süreçte ne yapmanız gerekiyor? Planlı olarak kendinize bu konuyu ders edinmeniz gerekiyor. Örnek verecek olursak bir satış yapan bir mağazaya gidip satış personeline bir şeyler sorma veya dışarıda tanımadığınız insanlara bir şeyler sorma. Yani herhangi bir konuşma eylemi sizin için korku verici olan bir negatif cycle'a doğru düşüren kısır döngüye düşmemek adına Bu işi kendiniz başlatıp baştaki düşünceniz belki ya bu satış personeli bana gülecektir falan olabilir. Çünkü hep daha önce negatif cycle'larla ilgili olarak belki bu şekilde negatif experience'lar var. Problem değil. Davranış olarak kekelesen dahi struggle, belki struggle, blok hali, bloğun daha üst halini yaşasan bile ben o soruyu soracağım. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Ben o soruyu soracağım. Tamam mı? Soruyorsunuz. Ve ondan sonra belki de hissettiğiniz ama karşı tarafın reaksiyonuyla değil, kendi içinizdeki bir nevi habitattan ötürü, yani kendi içinizdeki o duygu alışkanlığından ötürü belki utanma, bir sıkılma hissedebilirsiniz. Tamam. Ama düşünce olarak aklınızda şu var. Ben bunu tolere edebilirim. Bu kötü bir şey değil. Bir de ben bunu planlayarak yaptım. Kendim isteyerek yaptım. Ve asıl burada önemli olan ben istediğim şeyi söyleyebildim. Bakın istediğim şeyi söyleyebildim. Bu da arkadaşlar başarıdır. Küçük başarılar bizi kendimizle övünç duyacağımız, kendimizle gurur duyacağımız pozitif cycle'a doğru götürür arkadaşlar. O yüzden şu hali yaşayan arkadaşlar mevcut ta aslında şu hale doğru giden, yani pozitif cycle'a doğru giden bir süreç içinde olduklarını söylemek istiyorum. O yüzden şu negatif hali yaşayan arkadaşların planlı olarak insanlara gidip bir şeyler isteyip konuşma imkanlarını değerlendirip daha sonra pozitif cycle'a doğru giden süreç içinde olmaları lazım. Peki ne olacak? Kekemelik burada hala kekeliyorsun. Pozitif cycle'da. Evet. Burada arkadaşlar kekemeliğimizin azalması bizim gizli ajandamız. Asıl hedef burada struggle hali yaşamadan kendimizi kekemeliğimize odaklanmayarak değil de diğer güzel yönlerimize, diğer iyi yönlerimize odaklayarak kekemeliğimizi de çok rahat açıktan kekelediğimiz zaman en ufak bir duyarlılık veya hassasiyet göstermeden konuşabilmek. Mesele bu. Zaten bunları yaptığımız zaman kekemeliğimiz kendi kendine otomatik olarak azalacaktır ve normal konuşma limitasyonlarınızdaki akıcılığa kavuşmuş olacaksınız. Meselenin özü bu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.